Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuk Bayramınız kutlu olsun ve dileğimi tuttum, balonumu uçuracağım. Balon gözükmüyor. Aa, gözüktü. Gidelim, balonumu gitti. Niye bıraktım ben acaba? Arkadaşlar, balonum çok ufuklara gidiyor.
Seninki de uzaklara gitti kızım. Bayağı uzağa gitti bak, çok yükseklere çıktı.
Şişmandı benimki çünkü bayağı.
Evet, onu biraz öncekinin havası inmişti biraz demek ki. Çok yan gitti. Şimdi bayağı yükseklere gitti.
Oo, çok küçük gözüküyor. Aynı kuşlardaki gibi. Hadi bakalım.
Dur dur. Gözüküyor hala bak, görüyor musun?
Ama halbuki biraz önce video çekmediğimiz zaman ben bıraktığımda benimki daha da havaya uçmuştu.
Tabii. Biraz önce senin bıraktığında çok havalara uçmuştu evet.
Babacığım, benimkini bana gösterir misin artık?
Dur, kaybolana kadar bakalım şöyle. Nerelere gidiyor?
Daha gitmedi ki bir yere. Ha, orada.
Daha gidiyor ya orada ya.
Ben nerede?
Karşıda bak, tam karşımızda.
Oha! <laughs>
Minicik kaldı bak. Ta nereye, gökyüzüne gitti bak. Bulutların orada şimdi.
Aha, görüyorum.
Bulutların arasına girince artık gözükmeyecek.
Girmedi ki bulutlara.
Gözden kaybolacak biraz sonra, artık göremeyeceğiz.
Göremedik ki zaten. Gitti.
Ben görüyorum şu an ama.
Ben niye göremiyorum?
Ben de görüyorum.
Evet, gözümüzü artık görmemeye başlayacak.
Görmedi.
Şu an görüyorum ben ama hala.
Ama ben niye görmüyorum? <laughs>
Ben de görüyorum.
Siz takip etmediğiniz için göremiyorsunuz. Çünkü çok minik oldu artık.
Ben de görüyorum.
Ben niye görmüyorum be?
Orada.
Evet, görüyorum hala.
Oha baba. <laughs>
Ama artık göremeyeceğim ben de birazdan. Çünkü bulutların arasına girecek.
Ben görmüyorum.
Görüyorum orada. Orada.
Hani?
Şurada.
Hani lan?
Orada.
Evet, hala görüyorum.
Oha baba ya.
<laughs> Ya hayır, görüyorum sen takip.
Tamam. Bulutların arasına